Bütün ibadetler niyetle başlar çocuklar. Bu yüzden abdest almaya da niyet ederek başlarız. Küçükken ninem bana abdeste niyet etmeyi öğretmişti. Şimdi de ben size öğreteyim. Ya Rabbi, niyet ettim abdest almaya, senin rızan için tertemiz olmaya.
Aa, tekerleme gibi. Çok güzel. Ya Rabbi, niyet ettim abdest almaya, senin rızan için tertemiz olmaya. Çok kolaymış, ezberledim bile.
Sevgili Peygamberimiz niyet edip besmele çektikten sonra güzelce ellerini yıkardı. Biz de aynı onun yaptığı gibi yapıyoruz. Üç kere ağzımıza, üç kere de burnumuza su verip temizliyoruz. Sonra da üç defa yüzümüzü yıkıyoruz. Alnımızdan başlayarak kulak hizasından çenemizin altına kadar güzelce yıkamalıyız. Ardından sağ ve sol kolumuzu dirsekler dahil üç defa yıkıyoruz. Geldik başımızı mesh etmeye. Ellerimizi suya tutup fazla suyu süzdürüyoruz. Islak olan sağ elimizin içini başımıza götürüp tepemize dokunuyoruz. Böylece başımızın dörtte birlik kısmını mesh etmiş oluyoruz. Serçe parmaklarımızla kulak içine, baş parmaklarımızla da kulak arkasına dokunarak mesh ediyoruz. Ortada kalan üç parmağımızla da ensemize dokunarak mesh ediyoruz. Son olarak sağ ve sol ayağımızı topuğumuzun az üzerindeki kemiğe kadar yıkayıp tıpkı Peygamberimizin aldığı gibi abdestimizi almış oluyoruz.
Demek ki abdest alıyorum diye sırılsıklam olmaya gerek yokmuş.
<laughs> Yok tabii güzel kızım. Hem Peygamberimiz akan bir nehirden abdest alsanız bile israf etmeyin demiş.
Bundan sonra hep böyle abdest alacağız dedeciğim.
Aferin benim kuzularıma.